Herkese merhaba arkadaşlar. Aracım Passat 1.4 TSI. Bugün yine bir ince bir detay videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar soğuk havalarda camlara yapışmasın diye sileceklerimizi kaldırmak isterken başımıza bu olay illaki gelmiştir. Hemen hemen çoğumuzun gelmiştir. Ve kaputumuzdaki belli başlı araçlar ikinci el olduğu için bunlar daha önceki bilinmeyen sahipleri tarafından yapılıyor. Keza ben de yaptım bunu. Bu şekilde kaldırmaya çalışıyor. Hani bazıları buna hırsızlığın önüne geçilsin diye işte yapılmış bir işlem falan diyor ama bu hiç de düşündükleri gibi bir şey değil. Bu tamamen Alman Ford, işte ne bileyim diğer Chevrolet, Passat gibi böyle arabalarda olan bir özellik. Bunların sileceklerin servis konumu var arkadaşlar. Şimdi içine geçelim. Size bu servis konumunun nasıl açıldığını göstereyim. Şimdi aracımızın kontağını taktık. Bir tık çevirdik. Elle silecek çalıştırma modülümüz bazı araçlarda aşağılarda, bazıları yukarıda. Benim aşağıda elle çalıştırdığım zaman şöyle çalışıyor. Şimdi bunu servis konumuna almanın yolu şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir diş çevirdim. Bir tık çektim. Aşağı kendim manuel çalıştırdım. Silecekler durdu. Bu sileceklerin servis konumu arkadaşlar. Bundan sonrasında silecekleri tamir ederken veyahut da soğuk havalarda silecekleri kaldırırken bu ve buna benzer araçlarda bu şekilde kaldırıyorsunuz. Yani bu araçları servis konumunu yapmalarındaki amaç buymuş. Hani daha rahat işlem yapabilmekmiş. Bunu sonrasından geri almak da yine aynı yapıldığı üzere çok basit. Aslında basit bir olay ama çoğumuzun bilmediği bir olay. Yine kontağımı açtım. Bir tık yine çevirdim manuel olarak. Silecekler aşağı düştü. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle ince detay videolarının gelsin istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup takip edebilirsiniz beni. Yorum atarak, beğeni yaparak benim tekrardan aynı şekilde bu mecralarda video çekmemi sağlayabilirsiniz. İlginize teşekkür ediyorum. Saygılar.